Aşağıdaki seçeneklerde dört torbada bulunan aynı özellikteki topların renkleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre hangi torbadan rastgele seçilen bir topun sarı renk olma olasılığı daha fazladır diye soruluyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda üç mavi ve üç sarı top var. Buradaki sarı renkli top seçilme olasılığı üç bölü altı olacaktır. B şıkkına baktığımızda dört bölü altı olduğunu görüyoruz. C şıkkında dokuz bölü on iki ve D şıkkında da on iki bölü on yedi olarak görmüş oluyoruz. Hangisinde en fazladır diye sorulduğu için A ile B şıkkını kıyaslayacak olursak başlangıçta üç bölü altı dört bölü altıdan daha küçük olacağı için A şıkkı olamayacak. B ile C'yi kıyaslayalım. Yani dokuz bölü on iki ile dört bölü altıya baktığımız zaman burada dört bölü altıyı genişletecek olursak sekiz bölü on iki olduğunu görüyoruz. dokuz bölü on iki de sekiz bölü on ikiden daha büyük olacağı için C şıkkı da olabilir. Yani B şıkkını burada elemiş olacağız. C ve D'ye bakalım son olarak, yani dokuz bölü on iki ile on iki bölü on yediyi kıyaslamaya çalışacağız. Şimdi burada pay kısımlarını aynı şekilde yapacak duruma getirelim. Yani hangi sayıyla genişletirsek aynı olacak diye baktığımızda burada eğer dört ile genişletir, diğer kısmı da üç ile genişletirsek pay kısımları ikisinin de otuz altı olacaktır. Payda kısımları da kırk sekiz ve elli bir olacağı için otuz altı bölü kırk sekiz daha büyük olduğundan doğru cevap C seçeneği olacaktır.